Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte ne oynuyorduk ya? <laughs> Evet, dört kişilik oyunlar oynuyoruz.
Stickman Party.
O, o kadar uzun süre oldu ki video çekmeyeli. Tam üç gün geçti. Evet, ondan unuttuk oyunun ismini. Evet, şimdi hemen botlarla oynayalım. Bugün kovboycu gençlik şapkalarımızla yeni oyuna bakacağız. Yarın da Hide Online gelecek. Evet, hemen seç bakalım Semih. Ben de seçeyim.
Ham futbol.
Tavuk.
Kaya düşme.
Ninja. Dinozor. Ne? Bir de patlayıcı mücadele. Aa, soygunu seçmedik iyi mi ya? Aa, bana geliyor. Ben kırmızıyım.
Ben mavi. Güzel.
Seni de yiyelim bakalım.
Abi ya yeşile kazandırdım ya.
Hop, şöyle duralım daha iyi olur. Evet, Semih'in açısı birazcık kötü kaldı.
Yine geldi.
Ya bir git be. Hah. Niye öyle oynuyorsun ya?
Benim yerim burası. Hop. Uy. Huy.
Olmaz o, olmaz o. Oha, ne biçim toptu o. Ben de dedim. Oha. Oha, yardıra yardıra gidiyor. Duvar pası gol olmadı.
Oo, karısından aldım.
Şimdi gel bakalım. Aha, geçti gidiyor. Gol girecek.
Uy.
bir sıfır ya.
Tam tam doksana.
Hadi bakayım, yeşilden alırım topu. Oba, yeşile bak sen. Gönder, bana geldi.
Doks, tam doksana attım ha.
Aa, direkten döndü.
Uy.
Anne.
Aa.
Yapma ya. Oha. O ne öyle. Hadi bakayım, biz kovboycu gençleri topu aldık.
Hop.
Bir duvar golü falan yapmalıyım ha. Hop, şöyle çektim. Ya yine mi direkt ya? Ya böyle şey olmaz olsun ya.
Hop. Ya.
Aha, kaleci tuttu.
Kalesiniz güzel.
Şuradan bir girip alabilir miyim? Aha, saldı beni yeşil.
Su.
Of, çalıma bak. Anne, ben hayatımda böyle gol atmadım ha.
Wow! Direkt gol içeri girmedi.
Direkten gol.
Uy.
Hadi sıkıysa çık oradan. Tüh, kaleci çıkardı. Bana sal, bana sal. Sal bana. Aha. Gidiyor. Gidiyor. Çekti topu. Vurdu. Ne şansı be. Bir de arka gençler sizi duymuyorsunuz. Şans diyor ya. Şans diyor ya.
Ya.
Hop, al bakayım. O takım arkadaşıma pas. Ya ben daha ne yapayım ya. İki kişi sıkıştırdık. Ve ve ve. Kaç kaç? üç bir. Evet. Yine yapma be.
Ah.
Ne yapıyorsun Semih ya?
Kötü noktamdan vurdum.
Hop şöyle bir.
Oo!
Yapma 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 yapma.
Yavru tavuklar bak bana gelirse bir sürü bir sürü. İstediğiniz zaman gece gündüz.
Evet bir baskın yedik geldik. Evet hemen devam ediyoruz. Hop şuradan tavukları alalım.
O oraları kes ses.
Yani kesmezsek ayıp olur zaten. Evet altı beş beş dört şeklinde muhteşem yine bir birincilikle tamamlıyorum. Yoksa perfecto mu gidecek bu kovboycu gençlik yarışması? <laughs>
Düşünsene yeşille sarı böyle video bitirmiyormuş.
Ne diyorsun ya?
Aha.
Evet şimdi hmm.
Uy.
Ben ortada takıl. Aa elim kaydı.
Oh.
Aha, dur dur dur. Ne oldu ya? Sarı kazandı ya.
Sarıya verdik hele.
Vallahi sarıya verdik eli ya. Sarı bir de bakayım. Oo sarı sekiz puan olacak. Anne bot bizi geçti.
Bu böyle. Hadi bakayım.
Hadi bakayım üf en sevdiğime.
Bunu almam. Hayır. Ben ben aa oh. Arkadaşlar görüyorsunuz. Uzay gemileri ise. Uh, uh.
Ya gelme bana ya.
Bak.
Evet ben uzakta takılıyorum bir gencim. Of ne oldum be.
Gel gel.
İzin vermeyeceğim.
İsim versen. İsim vermezsen ayıp ediyorsun.
Ne diyorsun ya?
Ah.
Al bakayım içinde patlasın. Al bakayım. Ne oldu? Ne oldu? Evet on puan oldum. Sarı ilk elenen ondan puan kazanamayacak zaten. Evet sarı yine ikinciliğini koruyor ama mavi ve yeşil sen altısın.
Ben dokuz. Dokuz.
Yeşil baba çekil önümden. Şu aradan geçeyim ben.
Bana niye kutu sarıyorsun?
Bay bay. Hmm.
Ne?
<laughs> Az önce kaya düşmedi, aynısı bana oldu.
Ya!
Elinden kaçıyor böyle hop gidiyor. Bay bay diyor böyle.
Sekiz oldu.
sekiz oldun ama sarı baba dokuz oldu.
Şimdi ben onu da keselim.
Hadi bakayım. Bunun taktiğini biliyoruz.
Ne?
Ucuz kurtulduk.
Bak bunun taktiği burada kalınmıyor ki.
Evet.
Hmm. Hadi vur. Ya bir tane vurun şuna ya.
Aa, kendimi aşağıya attım. O ne biçim bağırıştı ya? Ne biçim bağırdım ya? on beş, on bir, sekiz, dokuz.
Hemen ikincisini bir daha kaparım. Bunda benim birisi olmam lazım. Bunda birisi olursam senin bir puan farkla.
Bunda birinci olman çok zor. Oo, bir açık ara fark. yüz otuz <laughs> en yakın rakibim Semih, o da elli beş. Aramızda seksen puanlık bir fark vardı. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Delirmiş arkadaşlar bu çocuk. Kim, kim abone oluyor bu çocuğun kanalına ya? Evet. Abonelikten çıkın. Yanlış duymadınız.
Aa, arkadaşlar abonelikten sıkmayın. Öps.
Oturun.
Uy.
Ne oldu? Sen bir şey mi yaptın? Sarı baba öl de. Ağlamasın.
Ah be. Ya nasıl?
Herhalde sen sarı mı zannediyorsun kendine? Bir de
Ya nasıl ya? Hile var ya.
ya Semih sen ne değişik bir çocuksun. İlk önce ah be diyorsun, ondan sonra da nasıl diyorsun.
Ya o da patladı.
Ah, Pat, patlamadı o.
Nasıl? Patladı böyle. Böyle.
Yo, yo. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi yarın Hide Online videosu gelecek. Bugün de böyle dört kişilik oyuna battık. Daha fazla Stickman Party istiyorsanız konuşamadım. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Baba.